Herkese merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün sizlere Twitter'a giriş yöntemini anlatacağım. Üstelik programsız. Bunun için telefonumuzda sadece Twitter'ın olması yeterli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, Android'de menümüze giriyoruz ee, ve Twitter'a tıklıyoruz arkadaşlar. Twitter'a tıkladıktan sonra sağ üst köşede üç tane nokta var. Oraya tıklayınca ayarlar geliyor. Eğer Twitter'ın eski versiyonuna sahipseniz ayarlar kısmına gitmeniz gerekiyor telefonunuzdan. Ayarlara tıkladıktan sonra E, aşağılara doğru iniyorsunuz. Bir proxy seçeneği var. Şekilde görüyorsunuz. Ee, burada proxy'ye tıklıyorsunuz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra arkadaşlar e, H T T P proxy etkinleştir ve bir tik işareti var. Onu işaretliyoruz. Proxy sunucusuna ise yüz yetmiş beş nokta kırk bir nokta iki yüz kırk altı nokta yüz yirmi yazıyoruz. Proxy bağlantı noktasına ise on beş bin iki yüz yetmiş beş yazıyoruz. Ee, bunları yazdıktan sonra tabii bakalım Twitter'ımız çalışıyor mu artık, ona bakıyoruz. Ee, gördüğünüz gibi e, sayfayı yeniledikten sonra e, tweet akışları başlamış durumda. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sayfamı, yani YouTube sayfamı takip etmeyi unutmayın. Esen kalın.